Onunla mı yaptın? Yan yana yaptın.
Ama taraftan harika gidiyor.
Mükemmel var o.
Çöp abi.
Ha, tamam, o daha iyi ya. Çevirmeye uğraşmaz.
O ne lan, şeker mi ne bu? Yok yok. Şura. Hacı abi şu da çöp.
Bıçak var mı oralarda?
Bu da çöp.
Yok mu bıçak? Bir bıçak vardır ya ama arabada.
Ömer ne yapıyorsun? Anlat bakayım.
İyidir abi, ne yapalım?
İçine atıyorsun, manyak.
Zerzavat, zerzavat.
Salatayı mı hazırlıyorsun?
Salata bizde.
Şeker gibi.
Evet beyler, sen Evren çayı mı yapıyorsun?
Abi çay ben de. O şeyin yerini bir değiştirseniz aslında.
Evet.
Mangal, ateş falan bir şeyler.
Cem mangalı yapıyor. Evet. Rasim ateşi hızlandırıyor.
Ben de güvenliği sağlıyorum arkadaşlar.
Ha, bak Tuncay güvenliği sağlıyor.
Yani beni besliyorum artık, yapacak bir şey yok yani.
Murat boş adam. Kolu rahatsızlandı az önce.
İşin en keyifli kısmı bende.
Evet beyler.
Elim sopada bekliyorum.
Uğur ne yapıyor? Uğur hıyarları elliyor.
Elliyor. Okşuyor. Okşuyor.
Uğur kendiyle uğraşıyor.